Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi rabbil Salat ve vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yakarışıma Rabbimin adıyla onun bir ve tek olduğunu ikrar ederek başlıyorum ve inşallah ona hamdü senalarımı arz ederek tamamlayacağım. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve o öyle kemal sahibi münezzeh bir zattır ki akıllar katiyen ululuğunu ihata edemez. Varlığı yüzü suyu hürmetine yarattığı Hz. Ahmedi aleyhisselamı itaat ve ittiba edilecek bir muktedabih olarak bize gönderen O, her şeyin hayırlısını bize talim eden O, gönüllerimizde ilm hilm aşkını köpürten de yine O'dur. Öyleyse ey Allah'tan izzet, servet ve rifat isteyen kalbim, inkisar hisleriyle dol, iki büklüm ol, içini mülevves duygulardan arındır, dergahı izzete yaklaştıkça yaklaş ve Rabbine onun ulvi isimleriyle seslen. Allah'ım rahmete her şeyi kuşatan Rahman sensin. En yakın zamanda nusretinle beni de sevindireceğini ümit ediyorum. Her halimi güzelleştir ey Rahim. Melik ve Kuddüs isimlerinle sinemi pırıl pırıl hale getir.'' Vücudumu her türlü beladan salim eyle ey selam. Mümin sensin. Ben de emnu eman diliyorum. Müheymin ismine sığınıyor. Hifsu inayet örtünün altına girmek istiyorum. Ey aziz, üzerimdeki zilleti kaldır. İzzetinle izzetli eyle beni ve cebbar ismin hürmetine çirkinliklerden koru. Bütün düşmanları zelil et ey mütekebbir. Topyekun şerlerden uzak tut bu mücrimi ey halik. Nimetlere vücut veren bari üzerimdeki nimetlerini artır. Artır zira daha başta onları lütfeden musavvir de sensin. Gaffar ismine sığınıyorum. Tevbemi kabul buyur. Kahhar ismi şerifinle bana musallat olan şeytana hizlan ve kahrını duyur. Kapında hilm hikmet dileniyorum ey Vehhab ve rızkımı kolaylaştıracağını ümit ediyorum ey Rezzak. Ey Fettah rahmet kapılarını aç ve basiretime nurlar saç. Ey Alim ilimdir fazlından emelim. Ey Kabil bütün muannitlerin ruhlarını sık ve ey Basit yüce sırlarını benim için de aç. Hafil sensin. Dilersen bütün münafıkların konumlarını alt üst edersin. Rafi sensin. Lütfedip benim kadrimi yüceltirsin. Bu kulunu aziz eyle ey muiz. Münafıkları zelil eyle ey müzil. Ya semi'u ya basir. Halimi görür, bilir, işitirsin ve dilersen ıslah edersin. Yarattıklarının açık gizli her şeyine nigehban olan hakem, adl, latif, habir de yine sensin. Ey halim, hilmine nail eyle. Ey azim, sonsuz cömertliğinden bu kulunu hissedar et. Günahkar kullarının günahlarını yok edip örfen gaffar-ı settar sevdiklerinin şükürlerine mukabelede bulunan şekur, bu ihsanlarınla bizi de sevindir. Ali sensin, sevdiklerinin makamlarını ila edersin. Hayrı ve keremi bol, kebir de yine sensin. Hafiz ismindir senin, ilminden hiçbir şey saklanamaz. Mukit İsminle küçük büyük bütün yarattıklarını rızıklandırır, görür gözetirsin. Ey Hasib, Hilminle koruyup kolla beni. Ey Celil, dilerim bana husumet besleyenleri tenkil etmeni. Kerim Rabbim, mevhibelerinle donat bu bendeni. Ey Rakib, hidayete istihkakı yoksa hak ile yeksan eyle adavet edeni. Ellerimi sana açıyorum. Ey dualara icabet eden mücib ve lütuflarını gözlüyorum ey ihsanları nihayetsiz vasiy. Ilahi, Hakim isminin tecellileriyle müşahadelerimi sağlamlaştır. Vedud ismine mazhar kıl ve münezzeh sevginle beni de sevdiklerin defterine kaydet. Ey mutlak fazl ve şeref sahibi mecid. Bu kulunu da bahtiyar ve mesut eyle. Ey ba'iz inayetini bir an evvel gönder. Ey her şeyi her an müşahede eden şehid bakışımı bakış açımı güzelleştir. Ya hak varidatlarınla yolunun bu yolcusunu da şad eyle. Zekil sensin dilersen bütün ihtiyaçlarımı giderirsin. Kavide de ismindir senin, vekil olarak yetersin. Metin isminle acz ve zaafıma merhamet eyle. Ey veli, yardımsız bırakma sana tenhalarda ısrarla dua eden bu acizi. Ey hamid, bütün hamdü senalarımı huzuruna arz ediyorum. Ey yapılan her işi sayıp dökecek olan muhsi, davranışlarımı İstikamet çizgisinde tutmanı diliyorum. Benimle hidayetin arasındaki perdeleri aralayacak mübdi sen. Hayattan sonra ölümü, ölümden sonra tekrar hayatı veren de yine sensin. Ey muhi, sürur ve bereket dolu bir hayatla yeniden ihya buyur beni. Ey mümit, en yakın zamanda bertaraf et düşmanlık besleyen hainleri. Ya hay zikrinle kalbime canlılık üfle. Ya kayyum sırrımı sırlarına aç. Ey varlığı nurlara boğan vacid. Benim de kalbime nur, gönlüme surur ifaze buyur. Ey şanu şeref sahibi macid. İnayetini hiçbir zaman üzerimden eksik etme. Ey mutlak vücut sahibi vahid ve mevcudatı ayakta tutan samed derdest etmesi çok ani olan kadir muktedir. Düşmanlıkla oturup kalkanları helak et. Hasetçileri de türlü belalara maruz bırak. Ey mukaddim ve ahir olan Allah'ım. Fazlınla dualarıma icabet buyur. Her türlü zarardan koru ve affu afiyet ihsan eyle. Ey evvel lütfedeceğin hayırları çabuklaştır ve ey ahir can emanetini teslim ederken sadece seni anmaya muvaffak eyle. Ey zahir batın ötelerin ötesindeki hazinelerinde gizli tuttuğun marifet iklimlerini benim için de aç. Ey birbirinden güzel isimlerinden bir olan vali olan Rabbim. Hep iyilerle karşılaştır beni ve ey irşat ve ıslahına muhtaç olduğum müteal halimi ıslah buyur ey bütün yaratılmışları ihtiyaçlarına göre farklı farklı ihsanlarla donatan ber ve ey tevbeleri kabul buyuran tevvab bizim tevbelerimizi ve dualarımızı da kabul buyur kendi nefislerine zulmedenleri tecziye eden muntakim de affı bol olan afuv de sensin bizi de affet. İhsanları bol, kullarına refet ve şefkati çok. Rauf Rabbim, bütün mevcudatı yedi kudretinde evirip çeviren malikül mülk sensin. Bir ismin de zül Celali vel ikramdır senin. Bize de şeref urbasını giydir. Bizi de sürekli akıp duran lütuflarınla sevindir. Ey her hükmünde adil olan muksit, kalbimin doğruluktan ayrılmasına müsaade etme. Ey cami, bu kulunu da kemal zirvelerinde dolaştır. İlahi, gani sensin. Dilerim bu aciz bendenin dertlerine de devalar ihsan edersin. Mugni de sensin. Lütfu ihsanda bulunup ihtiyaçlarımı giderirsin. Ey maniye günahlara düşmeme izin verme ve işlediğim cinayet büyüklüğündeki hatalarla üzerime bulaşan kirlerden beni arındır. Ey birbirinden güzel isimlerinden biri de var olan Allah'ın hasetçileri yola getir. Ey nafi'a nezdindeki güzelliklerden beni de faydalandır. Ey bütün nurların yegane kaynağı olan nur ve ey hidayet nurlarını nezdinde tutan hadi saç onurları kalbime ve aydınlat içimi. Allah'ım lütufta bulunup varlık aleminde eşi benzeri olmayan şeyler yaratan, Bedi de bütün varlık göçüp gittikten sonra ebedi kalacak baki de yalnız sensin. Ey varis Kur'an'ın bilgisine beni de varisçi eyle. Ey Reşid dost doğru yola bu şaşkın kulunu da ilet. Ve ey kullarının günahlarını örtüp onların yakışıksız davranışlarına hüsnü muamelede bulunan sabur. Sabır istikametindeki azmi sürekli kıl ve irademe fer ver. Allah'ım işte huzurunda bir kez daha diz çöküp senin varlığına ve birliğine en büyük delil teşkil eden güzellerden güzel isimlerinle sana tazarruda bulundum. O ulvi isimler hakkı için yakarışlarıma icabet buyur ve beni ahlak-ı hasenenin üstün vasıflarıyla donat. Recalarıma rıza ile mukabelede bulun. Dehrin beni senin dilediğinden başka kılıklara sokmasına izin verme.'' Yardım et, nefsani hastalıklarıma şifa ihsan buyur. Yollarımı hep hayru hasenata çıkar. Akıl sıhhatimi koru. ilahi, anneme, babama, kardeşlerime, esma-i hüsnayı vesile ve şefaatçi yaparak kapına gelenlere hep rahmetinle muamele eyle. Ya Rab, kapında inleyen bu Abdülkadir kulun senin peygamberinin torunlarından Hazreti Hasan'ın soyundan gelmektedir ve yüce alemlerde kendisine muhiddinle nida edilmiştir. Senin Habibin benim ciddim olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme al ve ashabına hepsine en güzel salatu selamlarla salat ve selam eyle Allah'ım. Evvel ahir بَتُنْ حمد سنالر صادق سندر اللهم دوالرمز كبول الى اللهم بسلام على جميع الانبياء والمرسلين وَآخِرُ دعواهم ان الحمد لله رب العالمين الفاتحه